Klasik karşılaştırmalı üstünlükler teorisine göre yurt içi üretim maliyetleri farklı olduğu sürece ülkeler karlı dış ticaret yapabilirlerdi. Söz konusu yurt içi üretim maliyetlerindeki farklılıklar da uluslararası emek verimliliğindeki farkların bir sonucudur. Ancak bu analizlerle uluslararası ticaretin gerçek nedeni açıklanmış olmamaktadır. Çünkü burada yurt içi üretim maliyetleri farklılıklarının emek verimliliğindeki farklardan kaynaklandığı belirtilirken, uluslararası emek verimliliğinde farklılık doğrudan etkenler üzerinde durulmaktadır. Oysa yurt içi fiyat farklılığının nedenleri tatmin edici bir biçimde açıklanmadıkça karşılaştırmalı üstünlükler teorisinin yeterli bir çözüme kavuşturulduğu söylenemez. Karşılaştırmalı üstünlüklerin bu eksikliğini gidermek üzere Ricardo'dan yaklaşık bir asır sonra ortaya atılan bir açıklama faktör donatımı teorisidir. İsveçli iktisatçı Eli Heckscher, bin dokuz yüz on dokuz yılında yayımlanan bir makalesine dayanan bu yeni yaklaşıma faktör oranları teorisi adını vermiştir. Heckscher'in bu makalesi yaklaşık on yıl sonra yine İsveçli bir iktisatçı ve Heckscher'in öğrencisi olan Bertil Ohlin tarafından yeniden ele alınıncaya kadar dikkatleri fazla çekmemişti. Daha sonraları bu iktisatçıların isimlerinden dolayı teoriye yaygın biçimde Heckscher-Ohlin teorisi denmeye başlanmıştır. Bu programda kullanılacak anahtar kavramlar faktör donatımı, faktör yoğunluğu, emek yoğun mal, sermaye yoğun mal, faktör fiyatları eşitliği, ölçek ekonomileri, monopolcü rekabet, tekelci rekabet. Bu programı izledikten sonra ülkelerin iç üretim maliyetleri neden birbirinden farklıdır? Ülkelerin faktör donatımı ile ihraç ve ithal edilen malların faktör yoğunlukları arasında nasıl bir ilişki vardır? Dış ticarette ne gibi yeni teoriler ortaya atılmıştır sorularına cevap bulabileceksiniz.
Heckscher-Ohlin teorisi oldukça açık, basit ve rasyonel bir düşünceye dayanır. Teoride savunulan ana düşünceyi şu şekilde ifade edebiliriz. Bir ülke hangi üretim faktörüne zengin olarak sahipse, üretimi o faktörü yoğun biçimde gerektiren mallarda karşılaştırmalı üstünlük elde eder. Yani onları daha ucuza üretir ve o alanlarda uzmanlaşır. Teorinin dayandığı bazı varsayımlar vardır. Ülkelerin faktör donatımları birbirinden farklıdır. Yani bir ülke emek, bir ülke sermaye bakımından zengindir. Malların faktör yoğunlukları farklılık gösterir. Yani bazı mallar emek yoğun, bazı mallar sermaye yoğun olarak üretilir. Bir malın üretim fonksiyonu bütün ülkelerde aynıdır. Üretimde ölçeğe göre sabit verim koşulları geçerlidir. İki ülkenin ticaret yapabilmeleri için talep koşullarının benzer olması gerekir. Bu teori arz yönlü bir teoridir. Teoride iki mal, iki ülke ve iki faktör vardır.
Teorem, serbest mal ticareti yoluyla ülkeler arası faktör fiyatları eşitliği nasıl sağlanır sorusunu yanıtlamayı amaçlar. Modele göre her ülke bol olarak sahip olduğu üretim faktörüne yoğun bir şekilde ihtiyaç duyan mallarda uzmanlaşmaya gider. Türkiye emek yoğun olan tekstil, Almanya ise sermaye yoğun motor üretiminde uzmanlaşmaya gider. Faktörlerin tam hareketliliği, uluslararası alanda hiçbir engelle karşılaşmadan faktörlerin bir ülkeden diğerine göç etmesi varsayımıdır. Faktörlerin tam hareketsizliği, ülkeler arasında fiziki alanda hiçbir faktör akımının olmaması varsayımıdır. Stolper-Samuelson gelir dağılımı teoreminden önce serbest ticaret ülkede yaşayanların tümünün yararına, korumacılık ise zararınadır görüşü hakimdir. Teoreme göre ise serbest ticaret, ihracat endüstrilerinde yoğun kullanılan faktörün lehinedir. Korumacılık ise ithalata rakip endüstride yoğun olarak kullanılan faktörün lehinedir. Modele göre gümrük tarifeleri uluslararası uzmanlaşmadan yararlanmayı ve ulusal geliri düşürür. Fakat ulusal gelir içinde ücretlerin payı artar, sermayenin düşer. Gümrük tarifeleri yurt içi üretici ve tüketiciler açısından ithalata rakip mallar fiyatını, ihracat mallarının fiyatını oranla yükselttiği sürece teorem geçerlidir. Gümrük tarifeleri bu fiyat oranını düşürürse teorem geçerliliğini yitirir. Leontief paradoksu sağlam bir mantık yapısına dayanır. Matematik ve geometrik yöntemlerin uygulanmasına elverişlidir. Dış ticareti ülkelerin faktör donatımı ve üretim teknolojisi gibi en yalın özelliklerine bağlar. Faktör donatımı teorisi uzun bir süre malları faktör bileşimlerine ayıracak bir teknik bilinmediği için test edilememiştir. Leontief bin dokuz yüz otuzlu yıllarda girdi çıktı tablosu denilen tekniği geliştirmiş ve malları emek sermaye bileşimlerine ayırmıştır. Yapılan çalışma sonucunda Amerika emek yoğun mallar ihraç edip sermaye yoğun mallar ithal eden bir ülke olarak çıkmıştır. Beklenenin aksine çıkan bu duruma Leontief paradoksu denilmiştir. Leontief çelişkinin nedenini şöyle açıklar. Amerikan toplumunun üstün girişimcilik, yöneticilik, eğitim gibi özellikleri nedeniyle Amerikan işçileri dünyanın diğer ülkelerindeki işçilere göre üstün niteliktedir. Aynı sermaye araçları ile çalışmış olsalar bile verimlilikleri yüksektir. Bir Amerikan işçisi üç yabancı işçiye bedeldir. Bu nedenle Amerika'nın emek stoğunu bulmak için mevcut stoğu üç ile çarpmak gerekir. Belirli türdeki mesleki veya nitelikli iş gücü bakımından zengin ülkeler, üretimi büyük ölçüde bu faktörlerle bağlı olan mallarda uzmanlaşırlar. Öte yandan niteliksiz emeğe bol olarak sahip bulunan ülkeler ise yoğun biçimde niteliksiz emeği içeren malların üretiminde üstünlüğe sahiptir.
Sanayileşmiş ülkeler arasındaki ticaretin büyük bir bölümü yeni mal ve üretim süreçlerine dayalıdır. Bunlar çoğunluğu ileri sanayileşmiş ülkelerde kurulu bulunan yenilikçi firmalar tarafından geliştirilir. Yenilikler, patent ve fikri mülkiyet hakları yasaları ile korunur. Yeniliği ilk kez bulan firma onun monopolcüsü olur. Ürün dönemleri teoremini teknoloji açığı hipotezinin genelleştirilmiş ve geliştirilmiş şeklidir. Buna göre teknolojik yenilikler ve yeni malların geliştirilmesi ileri sanayileşmiş ülkelerde oluşur. Bu durum yüksek derecede eğitilmiş iş gücünün ve araştırma geliştirmeye yapılan yüksek yatırımın bir sonucudur. Tercihlerde benzerlik teoremi, homojen olmayan sanayi ürünlerinin ticaretini konu alır. Bu malların ticareti üretim maliyetlerinden çok, ülkeler arasındaki zevk ve tercihlerin benzerliğine yani talep koşullarına bağlıdır. Zevk ve tercihleri belirleyen temel etken de göreceli gelir düzeyleridir. Ölçek ekonomileri için içsel ve dışsal tasarrufların olması, ülkelerin bu tür endüstrilerde uzmanlaşmaları için daha güçlü bir teşvik sağlar. Ülke, iç piyasada tüketicilerin satın alacakları çok sayıdaki maldan az miktarda üretmek yerine, ölçek ekonomilerine sahip birkaç endüstri üzerinde uzmanlaşmaya gider ve ihtiyacı olan diğer malları dışarıdan ithal eder. Böylece ölçek ekonomileri maliyetleri düşürerek üretim ve zevkler yönünden birbirine benzer ülkeler arasında bile karlı dış ticaret yapma imkanı sağlar. İçsel ölçek ekonomileri üretim hacmi genişledikçe firma içinden gelen etkilerle maliyetlerin düşmesidir. Dışsal ölçek ekonomileri firmanın bağlı olduğu endüstrinin genişlemesi ve gelişmesi dolayısıyla firma dışından gelen etkilerin maliyetleri düşürmesidir. Günümüzde ticaret homojen değil, farklılaştırılmış malların alım satımını kapsar. Oysa faktör donatımı teorisi malların homojen olduğunu kabul eder. Homojenlik varsayımı tam rekabet varsayımının bir sonucudur. Ancak gerçek hayatta özellikle sanayi mallarının büyük çoğunluğu homojen değildir. Bu durumda ülkenin aynı malı hem ihraç hem de ithal etmesi mümkün değildir. Dünya ticareti geleneksel anlamda endüstriler arası ticaret biçiminde düşünülmesine rağmen günümüzde asıl endüstri içi ticaret ağırlık taşımaktadır. Endüstri içi ticaret iki yönlü ticaret olarak da bilinir. Monopolcü rekabet teoremi, sanayi malları üzerindeki iki yönlü ticaret olayını ölçek ekonomileriyle açıklar. Buna göre sanayi kesiminde firmalar çoğunlukla ölçeğe göre artan verim koşullarında çalışırlar. Bunun doğal sonucu monopolcü rekabet piyasalarının ortaya çıkmasıdır. Sanayi kesiminde az çok birbirinden farklılaştırılmış mallar üreten çok sayıda firma bulunması bunun göstergesidir. Ölçek ekonomilerinden yararlanma düşüncesi her firma veya üretim tesisini çok sayıda farklı tür veya tipte mal üretmek yerine yalnız bir ya da birkaç tür üzerinde üretim yapmaya zorlar.
Karşılaştırmalı üstünlük teorisine göre ülkelerin yurt içi maliyetleri birbirinden farklı olduğu süre bu ülkeler arasında karlı dış ticaret yapma olanağı vardır. Ancak karşılaştırmalı üstünlük teorisi ülkelerin iç maliyetlerinin neden birbirinden farklı olduğunu açıklamaz. Ülkeler arasındaki yurt içi maliyet farklılıklarını nasıl açıklamak gerektiği sorusuyla ilk olarak ilgilenen yazar bin dokuz yüz on dokuz yılında yazdığı bir makale ile Eli Heckscher olmuştur. Daha sonra öğrencisi Bertil Ohlin bu görüşleri geliştirmiş ve böylece bu iki iktisatçının isminden dolayı Heckscher-Ohlin teorisi diye de adlandırılan faktör donatımı teorisi ortaya atılmıştır. Teoriye göre ülkeler faktör donatımı açısından farklıdırlar. Bazıları emek zengin, bazıları sermaye zengin ülkelerdir. Mallar da üretim yöntemi açısından emek yoğun ve sermaye yoğun olmak üzere ikiye ayrılırlar. Emek zengin ülkeler emek yoğun malları, sermaye zengin ülkeler de sermaye yoğun malları daha ucuza üretirler ve bunlarda karşılaştırmalı üstünlük sağlarlar. Yani ucuz ürettiklerini ihraç edip pahalı ürettiklerini ithal ederler. Faktör donatımı teorisi ilk kez Vasily Leontief tarafından A B D üzerinde test edilmiştir. Varılan sonuca göre A B D dışarıya emek yoğun mallar ihraç etmekte ve dışarıdan sermaye yoğun mallar ithal etmektedir. Faktör donatımı teorisine tamamen ters olan bu sonuca Leontief paradoksu adı verilir. Bu programda ülkelerin iç üretim maliyetleri neden birbirinden farklıdır? Ülkelerin faktör donatımı ile ihraç ve ithal edilen malların faktör yoğunlukları arasında nasıl bir ilişki vardır? Dış ticarette ne gibi yeni teoriler ortaya atılmıştır sorularına yanıt verildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Uluslararası İktisat Teorisi ders kitabının üçüncü ünitesinde yer almaktadır.